Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyorum. 2 ay sonra video atıyorum. Arkadaşlar, yaz tatilinde video atamadım. Nedenini söyleyeyim. Ben biliyorsunuz mobil tabletten oynuyorum. Ve bir anda şarj olmamaya başladı. Yazdı götürdük, olmadı. Ve daha dün oldu arkadaşlar. Ben de hemen video atayım dedim. Ve melek mi? Arkadaşlar, yeni bir karakter yaptım. 30 abone de yeni video atacaktım. 30 abone olmuş, atamadım. Ve abone düşmüşüm. Neyse. Önemli değil. Çık kanka. Bakın beli kırılmış gibi. Bir sağ gezisine çıkmak. Chapter 1. Rainbow Friends çok biliniyor arkadaşlar. Çıktığı an ünlü oldu. 168 bin kişi oynuyor. <clears throat> Yükleniyor. Arkadaşlar direkt skip deyin lan ya. Oyun başlıyor. Ben neredeyim? Hı. Bu. Tuhaf dünya. Arkadaşlar ben de şu anda otobüs gözükmüyor. Şu anda tam yüklenmemiş. Welcome. Bu. Hoş geldin. Yardıma ihtiyacım var. Bloklarım düştü. Tek yapman bol. Blokları topla falan dedi. Dedi bir de. Du. İki tane burada, alın alın. Vurdum.
Orada mı? Aa, birisi yakalandı. Burada bir de kutu var. Kutu koyalım hemen tiyatronun yanındayken. Aa, burada bir tane daha var. Aa, burada bir tane daha var. Bu ne? Aa, şurada da var. Aa, burada da var. 5 tane blok tiyatro alanındaydı. Biraz daha ileri dönüşüm, bir tane daha çıkıyormuş. Dediğim doğru çıktı. Buraya gidelim. Bakın böyle orange'ın yeri. Ama yani turuncunun yeri chapter 3'te geliyor. Biz şu anda chapter 1'deyiz. Ostura diye isim oldu. Selam. Burada mı mavi? Temiz. Temiz. Güvenli bir. Şu anda tek istediğim şey blok. Şaka şaka. Chapter 2, Chapter 1'in sonunda ne olacağını göreceksiniz burada. Blok yok. Niye kutusunuz ya? Bir şey yok ortalıkta.
Friends, friends, friends. Friends, gir gir. Burada değil. Diğer eve gitti. Burada bir tane blok olması gerekiyor. Tam da şurada. Ya da şurada. Nasıl yok ya? Orman bloğunun yeri gözükecek. Bakın arkadaşlar, amacımız oyunu bitirmek. Ölürsem video biter. Bir daha girmem bu oyuna. Ya sadece 7 tane blok kaldı yine. 7 tane blok aynen. Bir bitti. Şulap diye girmem. Buraya bana ne maviden falan diye. Şey yok. Aa, blokların yüzü gözüküyor. Yeniden doğ, yeniden doğ. Friends Beyond. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Yarın yeni bir video daha var. Bay bay.